Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Try Not to Laugh deneyeceğiz. Yani ben böyle bir leğen gibi bir şey alacağım. Ağzıma su dolduracağım. Eğer 3 tane canım olacak, şu canları burada göreceksiniz. Eğer ölürsem, yani bir kere gülürsem içine suyu boşaltacağım yani. İşte bayağı güleceğim yani o zaman. Bayağı fışkıracak her yere. Neyse hadi izleyelim, görelim bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi girdik. Ben buradan hemen YouTube'a gireceğim. Şöyle YouTube'a girelim. Buradan Try Not to Laugh. Impossible yapalım hadi. Zor olsun azıcık. Şimdi bu gar. Ya ilk gördüğüme tıklayacağım ya. Şimdi, o ne lan? Neyse. Evet, gördüğünüz gibi eşyalarımızdan biri bir tane böyle bir kap, yani metal kap, plastik değil buna. Neyse bunu buraya koyacağım, içinden ağzımdan su çıkınca bunun içine girsin diye yani. <laughs> Girsin bir zahmet. Neyse bir de burada bir tane sılımız var. İşte bunu da ağzıma su koyacağım. Neyse hadi baş. Evet hadi. Şimdi başlayalım. Heh, ağzıma su koymayalım.
Here we go.
Oh God!
<laughs> Evet, güldüm ama gerçekten komikti ya yani. <laughs> İki canım kaldı, bunu orada görebilirsiniz. Benim canlarım hep orada kalacak çünkü. Yani onu görürsünüz. Neyse, iki canım kaldı, inşallah bu video hayatta kalırım. Hadi devam edelim.
Yes.
Ah.
No.
Unuttum bak. Suyu ağzıma almadım.
Yes. Yes.
What do you think my gift will be?
Nothing!
That's a good one. Take that.
Come on, in you go. Now take your Floo powder. And don't forget to speak very, very clearly.
Diagon Alley.
What did he say, dear?
Diagon Alley.
I thought he did.
Is that part of the show? Well, I've seen her look in the camera before. Dude, where did she go? Well, it looks like she's coming for you.
I'm wet. I'm cold. There's 104
There has to be a better way to get the ice off the car. I mean, I'm using a discount card, so I'm only getting 15% off.
Afición, este para vosotros.
Evet, videonun sonuna geldik. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.